Ayçiçeklerimize var. Ha, oradan da gidelim bir tane.
Bugün Yeniceköy'de bir köye geldik. Bizim köyümüze de yakın burası. Şimdi şu yan tarafa doğru bir gideceğim. Şöyle çalılığı. Mustafa amca ne yapmış biliyor musunuz? Böyle cennete döndürmüş. Mustafa amca sen İzmir'de sıkıldın.
<laughs> Evet.
Değil mi? Geldin buraya.
Geldim ya.
Ondan sonra burayı güzelce temizlettin. Değil mi?
Evet, tamam.
Böyle çalılık vardı.
Tamam işte.
Değil mi?
Aynı böyleydi.
Ondan sonra geldim bu şekilde.
Sonuç bu. <laughs>
Temizlettim burayı. Şu yan tarafta değirmen yerine gidelim gel.
Değirmenin oraya.
Yani bu sene domatesi hastalık olmasına rağmen maşallah yani Mustafa amca burada gayet güzel domatesini yetiştirmiş. Mısırlarını yetiştirmiş.
Ayçiçeği.
Ayçiçeği, orada ayçiçek de var değil mi?
Ha, onlar ayçiçeği de var orada. Kafalarını bağladık, kuşlar yiyordu.
Bunlar acı biber.
Bak şunu çek.
Bu aşırı acı biber herhalde.
Bak bu başka. O yeşil ot.
Bu turşusu olan değil mi?
Galiba ondan o. Yani onun tam tohumunu ben şey yapamadım.
Herhalde o. Evet. Ama fasulyeler bu sene zaten şey yoktu, verim yoktu değil mi? Genel.
Verim yok, verim yok. İşte ne olacak toplasan 10 kilo, ne 10 kilosu? Bunlar da bamyamız. Artık son demleri.
Şimdi bu olayı anlat bakayım. Şu yenge sana kızdı.
Hı.
Git bamya topla dedi değil mi?
Evet. Ben de toplamaya başladım.
Sen de direkt girdin.
Girdim, ben ne bileyim sonradan neler olacağını. Akşamüstü eve bir gittim. Anam her yanı <laughs> kaşınıyor, her yanım.
İşte işi bilmeyince
<laughs> O da gülüyor. O da gülüyor. <laughs> Hey.
çok mu kızdırmıştın yenge o gün? Ya herhalde işten kaçtın herhalde.
Hey. Bak bak. Görüyor musun? İşte.
Bak altında çiçek bamya çıktı.
Hı. Evet. Gel. Yarın toplarız.
İşte sabah erken geleceğim değil mi buraya?
Tabii sabah erken. Güneş gelmeden. Bak güneş doğmadan topladığın zaman kaşıntı yapmıyor.
Allah Allah.
Güneş salıyor mu ne yapıyor bilmiyorum artık yani. Güneş doğmadan çok daha iyi. Baksana bak mesela bak bunlar toplanmaya gelmiş.
Bunlar satıyorsunuz mu pazarda?
300 lira kilo. 280, 290, 300 hep verdik.
İyi. Gayet iyi.
Var var müşterisi var, alıyorlar, alıyorlar. Ha, bak gene yarınlık çıkmış maşallah. Var gene. Yarına çıkmış bak toplanır.
Sabah toplanır.
Kavunların dolmuş.
Kavunlarımız. Karpuz da var orada 3-4 tane. <clears throat> Buradan işte o karpuzlar.
He, o karpuzu yedik, çok güzeldi.
Evet. Vallahi bakayım bir tane şey varsa vereyim sana.
Ya yok, hayır. Biz karpuzu yedik.
Yoksa.
Sadece iki karpuzun kalmış, o da sana kalsın.
<laughs> Olsun ya, ne olacak. Benim oğlan da diyor, baba diyor hiç uğraşmayın diyor fasulyelerle biberle diyor. Ekin kavun geçsin diyor. Kavun diyor en azından diyor uğraştırmıyor diyor.
Ama çok fazla şey.
O da olmuyor. Ona da adam lazım.
Evet.
Bir toptancı bulmak lazım.
Şimdi burası önceden şey değil mi? Su değirmeniymiş.
He, su değirmeni.
Su değirmenin suyun aktığı yer buraya inmiş.
Evet.
Burada bir kuyu oluşturmuş.
Kuyu yoktu. Örtüktü burası. Toprak, bak bu toprağı oradan çıkardık.
Ha, çıkarttın ki
O kuyu işte hanım dedi, burada dedi değirmen var dedi. Burada su vardır dedi. Yani çünkü dedemlerin yaptığı bir değirmen var dedi. Kepçeye demiş buraya bir vur. Anam bir vuruyor bir kaldırıyor su çıkıyor.
bu da size yetiyor.
Kepçe battı mı burada? Çıkamıyor mu? İki traktör zorla çıkardı kepçeyi.
Hmm. Bayrağımızı da oraya dikmişsin maşallah.
Ha, bayrak tabii ya. Bayraksız olur mu ya? Bayrağımız bir tane ya.
Evet. Şu aşağı doğru insek.
İnelim inelim şöyle kenardan gidelim. Baksana.
Bunlar karalahana değil bunlar.
Karalahanalar. Karalahana.
Yok canım, ciddi mi karalahana?
Cemanet. Bunlar karalahana değil mi?
Bunlar ama bir tanesi hastalanmış, haberin olsun ha.
Aa. Bak. Evet. Baksana.
O böceklenmiş.
Anladım. Anladım.
Şu baş tutmuş herhalde biraz.
Gidiyor, topluyor kendini.
Evet, topluyor.
Saracak.
Ama bir tane taş yok yani. Yani iyice temizlemişsin taşları.
Temizledikçe bu kamışlar bitiyor işte. Arkasından geliyor.
Ama bu sulak yani, şey hemen çayın yakınında burası.
Çayır, tabii çayır burası, çayır.
Hayır, şurada da çay akıyor ya.
Çay, ha, çayın tarafı sulak tabii buraları, evet.
Yalnız kabakları büyütememişsin.
Kabakları büyütemedi. Kabaklar <clears throat> burada büyümedi, bilmiyorum ne hikmetse. Bir tanesi.
Sen şundan kafasını bir açsan herhalde hiçbir şey kalmayacak değil mi?
Kalmaz. Kalmaz. Kuşlar götürüyor.
E ne yapsın, onlar da yiyecek bir şey lazım onlara.
Tabii canım, onların da Allah.
Onlar da yiyecek yani.
Bazen bir iki tanesini bıraktık onlara.
Ha, yesinler diye.
Tabii tabii tabii.
Kuru bakıyorum da.
Sen benim içinmiş oradan şey yapmaya çalışıyorsun.
Ya bizim tamam fark etmez diye bakıyorum. Kuru da daha belli.
Yok yok, daha onlar vakti var.
Yeşillenmiş de. Kendisi de büyümesi lazım.
Her emeklinin böyle bir iş yapması lazım değil mi Mustafa abi?
Nasıl?
Her emeklinin böyle bir iş yapması lazım.
Ya yapsa tabii kendi içinde iyi.
Yani hem sağlık açısından değil mi?
Kendi içinde. Evet, evet, bir meşgale oluyor işte.
Vakit geçirmek için. Yani buradaki bir çayırlığı bu şekilde temizleyip bu şekilde bir bahçe yapmak harika bir şey.
Evet. Tabii canım.
Hem üretim yapıyorsun.
Kuru gibi bu ama dur bakayım. Yoksa temelli mi kuru?
O olmuş.
Bu tamam.
Şu alttan şey kırılmış oradan.
Bıçak almadım ya. Bunu da alalım. Bu da gitmedi. O da baksana. Bu da tamam.
Pazara da çıkıyorsun değil mi buradan sen?
Çıkıyoruz tabii. Allah bereket versin. Açlığımız çıkıyor. İşte. Kendi malımız diye zaten hani öyle yüksek fiyat da çekmiyor. Millet diyor.
Sen buraya ilaç falan da atmıyorsun değil mi hiç?
Hiç ilaç diye bir şey yok burada. Hayvan gübresi. Koyun ve inek gübresi. Başka hiç suni ilaç yok yani.
Çok güzel.
İzmir'de yeterince yedik be abim ya.
İlaçlı şeyler değil mi?
35 sene ilaçlı ilaçlı yedik. Dedim ben buraya gelip bir gram dedim ilaç kullanmayacağım. Ve insanlara da yedirmeyeceğim dedim.
Sen o zaman pazara ne götürüyorsun? Domates götürüyorsun.
Domates, biber, bamya. Ondan sonra daha ne diyeyim şey.
Kavun götüremez. Kavun anca kendine.
Kavun da götürdük de o da gitti, o da gitti. Ama bir 10-15 tane götürdüm hemen.
Gitti mi o da?
10 tane, 12 tane falan.
İyi, çok iyi. Bunlar normal biber değil mi? Acı biber değil bunlar. Yok.
Bunlar normal, evet.
Normal. Acı biber değil o.
Vallahi bak bir torba al. İstediğin biberden topla.
Yok yok. Biberim falan var hiç.
Oo, var. Hiç şey yap. He? Hayır, toplasın canım.
Diyorlar. Şimdi artık onda değişmiş.
Ama her tarafı pişmez onun da.
O pişiyor içinde.
Evet, Mustafa amcanın burada mısırlar pişiriyoruz.
Mısır da satıyor musun hiç pazarda?
İşte bir kere götürdüydüm, öyle olunca satmadım artık, götürmeyeceğim.
Ucuza verseydin.
Ucuza verdim, verdim ama yine de olmuyor.
Verdik, ucuza verdik. 15 tane, 12 tane 100 lira.
Benim içim rahat etmedi.
15 tane 100 lira.
Benim içim rahat etmedi.
Alın dedim.
Dedim soyarak alın dedim. Tam dolu değil dedim. Fazla fazla verdim ama ben huzursuz oldum.
Ya gene de göz
Ama öyle pişer mi?
göre göre
Ben ilk defa görüyorum bunu ya.
Böyle yapıyorlar artık. Mustafa bir karton bulsana.
Mikrodalgaya falan böyle koyup da pişiriyorlardı. Ben
Eskiden soyuyorlardı.
Allah Allah. Deneyeceğiz.
Ben böyle alıştım. Bir karton yapsana şuraya yerlemek için Mustafa.
Ya bakıyorum da karton bulayım bir tane.
Buldum, bu zayıf geldi.
Gördüğümüz gibi her taraf kıraç. Ama burada güzel bahçede pazarda çıkıyorlar. Ev ekonomisine de katkıda bulunuyorlar. Harika bir şey.
Dur, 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 dur.
Versen ben yapayım, sen geç otur. Bırak sen, sen bırak, bırak sen, bırak sen, bırak sen. Şimdi acık acık düzeldin, uzaksızlarla.
Yani tekrar.
Vallahi ben de duramıyorum abi bilmiyorum hiç.
Gelince duramıyor işte.
Değil mi? Burası çekiyor değil mi seni?
Vallahi. Ya bir de o çalışıyor ya. O çalıştığı zaman içim rahat.
Vallahi her emekli bunu yapması lazım. Emekli yaşayınca ufak bir tarla.
Muhakkak bir şey yapması lazım. Bak.
Burası iki dönüm var mı abla?
1600.
1600.
1651 metre.
Ya bize bu ağzımızla çok, gözümüze de çok. Yeter de artar bile bize. Her şeyimize yeter.
Oho.
A'dan Z'ye her şeye yetiştir.
Tam organik, ilaç yok. Sadece hava, su, toprak ve hayvan gübresi değil mi?
Evet. O kadar, o kadar.
Suyumuzu da gördün. Suyu boşaltsaydın da kuyu görseydi.
O
Gelen suyu.
Nereye boşaltacağım abi?
Boşa.
nasıl boşaltacağım ki? Gerek yok.
Motoru çalışacak, boşa akacak. Motorumuz var orada. Hani kapıyı kilitlemeyiz ama.
Ne bu şimdi çiğdem mi diyorsunuz buna siz?
Biz çiğdem deriz abi. Biz Trakyalılar çiğdem deriz buna.
Evet, şimdilik herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.